Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden 3 soru tipi yapacağız. Bence üçünde de güzel bakışlar var. Başlayalım. FG polinom fonksiyonlarının dereceleri arasında böyle bir ilişki var. Peki hangisi doğru olamaz? Yani kesin yanlış olanı arıyoruz. Anlaşıldı. Yorum yapabilmek için bize f ve g lazım. Başlangıcımızı da şöyle yaparsak olur o zaman. X üzeri a diyelim. Ne demiş bize? F içinde 2x karenin kaç olduğunu bul. Ben dereceyle ilgileneceğim ya arkadaşlar. Burada 2 üzeri a diye bir ifade gelecek. Onu yazmayacağım. Sadece x üzeri 2a deyip soruyu başlatacağım. Bunun birinci türevini aldığımızda yine katsayı olarak başa atıyoruz ya üssü. Onu da yazmayacağım. X üzeri 2a eksi 1 deyip işleri biraz daha hızlandıracağım. Yine türevini alıyoruz. O da x üzeri 2a eksi 2'ye dönüşecek. Bir kez daha türevini alıyorum. Bu da x üzeri 2a eksi 3 yapacak. F ile işimiz bitti. Sol taraftakinin derecesini bulduk. Aynı işleri G için de şurada yaparsak. Onun da ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla x üzeri b diyeceğim. Siz g'nin içinde 3x yazdığınızda 3 üzeri b diye bir ifade gelecek. Ben onunla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Dereceye bakacağım sadece. Birinci türevini aldığınızda bu x üzeri b eksi 1 yapacak. İkinci türevi aldığınızda bu da x üzeri b eksi 2 yapacak. O zaman soruyu bitirdik artık. Ne diyordu bize? Bunların dereceleri birbirine eşit olacak. 2a eksi 3'ün cevabı eşittir b eksi 2 diyorum. Yorum yapmak istediğim için 2a kesinlikle bir çift sayı ya. Eksi 2'yi de sol tarafa atalım. Dolayısıyla 2a eksi 1 eşittir b'yi bulalım. Burada yorum yapabileceğimiz tek bir şey var. 2a eksi 1 doğal sayılarda çalıştığımız için kesinlikle tek bir ifadedir. Yani g'nin derecesi tek olmak zorunda. Buna göre şıklara gelirseniz bakın f'in içinde olduğu hiçbir şeyi yorumlayamazsınız. Çünkü f'i bilmiyoruz. Başında iki çarpan olduğu için tek de olabilir, çift de olabilir, yeterli veri yok. A şıkkı bu sebeple elenir, C elenir, E elenir. Bursa'yı da elersiniz ama Denizli'ye kesin yanlış diyebilirsiniz. Çünkü G'nin derecesi tek olmak zorundaydı. Bu da bence güzel bir bakış açısı. Geçelim biz ikinci sorumuza. Dikdörtgen biçimindeki kağıt zaten anlatmış arkadaşlar. İşte uzunlukların hepsi birbirine dik. Kırmızı çizgilerin toplam uzunluğu 18 olduğuna göre BD en az kaçtır diye sormuş. Ben şöyle yapacağım bu soruyu. BD yerine verilen şekil üzerinde ilerlemek de istiyorum ya. AC üzerinden yorum yapacağım. Bunlar zaten birbirinin aynısı. AC'yi bulursak soruyu çözeriz. Ne diyor bize devamında? Kırmızı çizgileri topladığında 18 yapacak. Sonra onu da şöyle yapalım. Yatay kırmızı çizgilerin hepsini topladığımda şu yeşil uzunluk yapsın. Diğerini de kırmızı ile yapayım. Dikey kırmızı çizgilerin hepsini topladığınızda o da şu dik çizgi yapsın. Çizgi. Şuranın da 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Kırmızı ile yeşilin toplamı 18 yapıyor demek istemiş soru. O zaman buraya x dersem yeşil çizginin uzunluğu da ne yapacak? 18 eksi x yapacak. AC de o zaman Pisagor teoreminden çıkartılabilir. Yukarıda bunu yazmaya başlayalım. AC eşittir. Kök içerisinde 18 eksi x'in karesi artı x'in karesi diye yazılabiliyor. AC'nin alabileceği en küçük değeri bulmak istiyoruz. O yüzden türevini alacağım bu ifadenin sıfıra eşitleyeceğim.
Zor kısım zaten şekil üzerinde bu yeşille kırmızı çizgiyi yapmaktı. Başka bir şey yok bu soruda. Türevini aldığınızda arkadaşlar eksi 2 çarpı 18 eksi x artı 2x. Paydadaki ifadeyi karşıya attığınızda 0 yapacak ya, direkt uzatmıyorum, 0 yazıyorum. Bunları da 2'ye bölüp düzenlediğimizi düşünsek 18 eksi x eşittir x diye bir ifade geliyor. Buradan x'in cevabını 9 buluyoruz. Şekle geri dönersek bakın. 18 eksi x dediğimiz uzunluk 9 yaptı. X dediğimiz uzunluk o da 9 yaptı. O zaman aradığımız AC uzunluğunun 9 kök 2 geldiğini söyleyebiliriz. Sorumuz da bu kadar. Bence ilginç bir bakış. Geçelim son sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde 0,2 0,4 aralığında x kareyi bize anlatmış. Peki. Orijin etrafında bunu bir miktar döndürdüğümüzde G'yi elde ediyoruz. G'nin de görüntü kümesi nedir diye soruyor. Önce bir ne istediğini tam olarak anlayalım arkadaşlar. Şöyle bakın, kırmızı çizgi var ya. Bu y eşittir 0 doğrusu. G fonksiyonunu alabileceği en üst değer bu zaten, görebiliyoruz. Alt değeri bulurken de buna paralel olan şuradaki doğruyu çizdiğimizde işte bu iki doğru arasındaki mesafe neyse sorunun cevabı aslında o. Bunu da nasıl buluruz? Şuradaki G'nin teğet olduğu nokta var ya. Yukarıda da x ekseni üzerindeki noktayı aldığımızda bunların arasındaki şu uzaklığı bulabilirsek soruyu çözeceğiz. Mesela burası 5 gelse cevap eksi 5'ten 0'a deyip bitiriyoruz. Bunu da nereden çıkartacağız? Bize verilen tüm sayılar vesaireler hepsi f üzerinde olduğu için bu şekli, bu paralel doğruları f üzerine taşıyacağım. Onu da şöyle yapacağım. Birincisi x eksenine karşılık gelen doğrumuz burası. İkincisi de işte aradığımız aşağıdaki teğet doğrusu da şu olsun. Bunların arasındaki şuradaki mesafeyi bulduk mu soruyu çözüyoruz biz. Bu mesafeye de ne diyeyim? H uzunluğu dediğimizi düşünelim. H'ı bulduk mu soruyu çözeceğiz. Bunun için de ne lazım? Doğrunun denklemi ve teğetin değdiği nokta. Daha sonrasında ben noktanın doğruya uzaklığı deyip soruyu çözeceğim. Teğetin değdiği noktayı arkadaşlar K'ya K'nın karesi noktası diyelim. Sol tarafta yapmış olduğum doğrunun denklemi de aslında ortada. Orijinden geçiyor ve 2'ye 4 noktasından geçiyor ya. Bu y eşittir 2x doğrusu. Dolayısıyla bunun aşağıdaki eğimine alfa dersek şuradaki teğet doğrumuzun da paralel olduğunu söylemiştik aşağıda incelerken. Bunun da alfa olduğunu söyleyebiliriz. Kendime bir not düşüyorum. Tanjant alfanın cevabı 2 yapıyor. Buna göre teğetin eğimi de 2 yapmalı. Dolayısıyla arkadaşlar tanjant alfayı biz teğetin eğimini şöyle de bulabiliyoruz. F'in türevini alıp x kareyi diye bize verilen f. Burada k apsisini yazdığımızda bu da bize teğetin eğimini verecek. 2 eşittir 2k diye bir yorum yapıyoruz. Buradan k'nın cevabı 1 geliyor. Her şeyi buldum artık. Noktanın doğruya uzaklığını yapacağız dedik. Y eksi 2x eşittir 0 doğrusuyla 1'e 1 noktası arasındaki uzaklığı bulacağız. K'nın yerine 1 yazdım direkt. Buna da ben ne dedim? H dedim işte. Mutlak değer içerisinde biliyorsunuz artık buralar arkadaşlar. Eksi 2 artı 1 bölü kök içerisinde 1'in karesi artı 2'nin karesi buradan geldi. Cevabımızın 1 bölü kök 5 olduğunu görüyoruz. Bu sebeple Adana deyip soruyu bitirebiliyoruz. Umarım sizlere de güzel bakışlar katabilmiştir. Anlatacaklarım bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.